Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale'de, pardon, yine bir yanlışlıklar oldu. Şöyle alalım. Ee, Klan savaşı atacağız. İlk başta düello atalım. Başlayalım. Hemen buldu. Sıkıntı yok. Ee, Reziel. Binici destesiyle başlayalım. İddialı olduğum bir deste. Bu iki dokuzluk bir e, binici fişekçi destesi. Yine kendime göre ufak değişiklikler yapmış olabilirim. Alev topu yok. Şöyle yapalım. Biraz vuracak. Hemen atağa çıkacağız ama. Kartlarımız ölmedi. Şöyle yapalım. Ondan fazla vurduk. Sıkıntı yok. Ee, şöyle yapacağım. Yine hasar aldık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Daha iyi oldu. Hemen desteği döndüreceğim. Yine fazla vurduk ama desteği döndürmem lazım. İkinci topu döndürsek çok güzel olur. Tamam, zamanlamamız güzel. O aynı zamanda bununla uğraşsın. Yarasaları at. Atmadı. Şu şekilde bırakalım. Şu şekilde atarsak sorun olmaz.
Atağa çıkmamız lazım. Büyüsü var mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle yıldırım olabilir. Ama almamış galiba. Sıkıntı yok, tamam. İlk savaşımızı kazandık. Evet, bütün kartlarını çıkartmış. Dikkat etmemizin büyü almaması büyük hataymış. Ee, sanki balonla bir şeyler olabilirmiş gibi. Yarasalar ve savaş makinesi çıkartmış önceki elden. Ah be. Hata yaptık. Ee, bakacağız. Pekka destesi güzel. Yani Pekka'yı hiç etti. İkinciyi attı. Şöyle yapalım. Vurma. İkinci. He. Pekka'yı yayınlanıyor. Bunun bir oyunla alakası yok. Açıkçası. Sağlam bir atakla alabiliriz. Ya böyle bir deste yok ki. Arkadaşlar böyle bir deste yok. Balonu ittirelim.
Ya bu yaptığı bir hata. Bu arada bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Tam bayram günü çekiyorum bu videoyu. Ya sen çok iksir harcıyorsun ya. Arkadaşlar neyim var neyim yok saldıracağım. Aa, yanlış yaptı. Ya kaybettik. Ya şu çarpması sıkıntı oldu bizim için. Ama alamayacağımız bir maç değildi. İyi bir oyuncu yok karşımızda şu an. Şu an gerçekten kilitlendim bu arada, konuşamadım. Ama karşımızda iyi bir oyuncu yok. Şöyle yapalım. Hak etti, vursun. Şöyle yapalım. İksir beklettik biraz ama.
Hani bu mu yapabildiğin? İnternet? Sen iksir harcamaya devam et dostum. İyi oyundu diyelim. <laughs> Bu emojiyi bayılıyorum. Ya bir kart daha koyarsan atarım. Acımam. Vuracak o. Ya yine çıkarttı. Dediğim gibi iyi bir oyuncu değil. Yani abi böyle bir atak yok. Köprüden direkt oduncu atarak, zehir atarak bir atak yok. Tamam, ben iyi bir oyuncu değilim. altı yıldır oynuyorum ama. Yani neyin nasıl olacağını bilirim. Pekka'yı geç kaldık çekmekte. Ama bir şey hesaplamadı. Bir şey hesaplamadı. Biz şöyle yapalım. Çok vuruyor bu. Bunu bir hemen alalım. Nasıl alamadık? Cidden mi? Cidden böyle mi oynayacağım? Sıfır şey yani. Taktik. Burada alacak ha. Yaptığı hiçbir şey yok ama alacak. O Pekka nasıl vurdu öyle? Neyimiz var neyimiz yok atacağız.
Ya bu oyunculukla alakası olmayan biri, yani sadece şu e, elektro deve gelen buff sayesinde kazandı ya. Ben bir şey demeyeceğim ya. Sadece şu elektro devin buff'ı yüzünden kazandı. Bu arada yeni bir rozet almışız. Yani oyuncunun profiline bir bakalım. Zaten Barzo biri elek-, anca elektro devle oynuyor. Yani öyle bir başarısı yok. Hiçbir başarısı yok. İki yıldır oyunda. Yani ne diyebilirim ki? Şu rozeti çıkartalım, hatta diğer rozeti kullanalım. Ee, seni çıkartalım dostum. Seni kullanalım. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.